Gece Masalcısına hoş geldiniz. Masal tadında zamanlarda sizlerle bambaşka dünyalardan farklı masalları paylaşacağım. Ben Necmettin Tetik. Bir varmış bir yokmuş. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, bu sözün önü var arkası yok, gömleğimin yeni var yakası yok. Sabır da bir huydur, suyu var tası yok. İyi ama susuzla sabırsız ne yapar? Ya bir kuyu kazar ya dolaşır çarşı pazar. Ben de aç karın, üstelik nalın çıktım pazara. Aman Mevlam uğratmasın iftiraya nazara. Bir kaz aldım kadından, boynu uzundu borudan. Kendisi akça pakça, eti kemiğinden pekçe, ne kazan kaldı ne kepçe. Kırk gündür kaynatırım kaynamaz. Hay dedim, huy dedim, bu ne pişmez şeymiş dedim. Birken iki olduk, üçken dört olduk. Anan soylu, baban boylu derken kırk olduk. Kırkımızda kırk ateş yaktık. Kırk gündür kaynatırım kaynamaz. Baktım olacak gibi değil, sofraya konacak gibi değil. Eğil dağlar eğil dedik, onumuz hu çekti, onumuz su çekti, onumuz un odun çekti. Haydan geleni huya sattık, unu bulguru suya kattık. Suyu kazana, kazanı yeniden ocağa attık. Vay ne kaynattık, ne kaynattık. E de şimdi kaynar mı kaynamaz mı? Derken efendim uzatmayalım, bu kez başımı kaldırıp bize bakmaz mı? Gayrı pabucunu bırakıp kaçan kaçana, kanadını kaldırıp uçan uçana. E bir ben miyim kırk kişinin gevşeği? Çıkardım ahırdan boz eşeği, vurdum sırtına palanı, çektim yedi yerden kolanı, bindirdim üstüne anamı. Boynuna mavi bir boncuk takmadım ama koynuna koydum bir sabır taşı. Sabır taşı, sabırcık taşı deyip geçmeyin öyle. Ne anamın aşı, ne gözümün yaşı. İtler işin başı, tandırın başı, masalın başı, işte hepsinin sebebi bu sabır taşı. Verilecek kuluna vermiş, bize de versin yaradan. Hadi dedikoduyu kaldırıp aradan, dinleyin şimdi gece masalcısından bilgelikle, sabırla, ölümsüzlükle ilgili keyifli bir masal. Zamanın birinde bir bilge, padişahın da bulunduğu bir sohbet sırasında dostlarının gözlerinin içine bakarak gizemli bir şekilde meyvesinden yiyenin asla yaşlanmayacağı ve ölmeyeceği Hindistan'da büyük bir ağaç var dedi. Her kim o ağacın meyvesini yerse ne yaşlanır ne de ölürmüş diye ekledi. Padişah bu sözü duydu, gözleri heyecandan parladı. Doğruysa eğer bilgenin söylediği, işte tam da buydu aradığı.
Aklında bilgenin cümleleri yankılanırken bilgenin yanından sevinçle ayrıldı. Öyle ya, bu ağaç onun topraklarında kök salarsa eğer hem kendisi payidar olabilirdi hem de halkı. Kuş tüyünden yatağında bu hayallerle gözlerini kapattı. Ölümsüzlük ağacıydı artık rüyası. Hiç görmediği bu ağaca ve meyvesine tutuldu. Sabah ilk iş divanı topladı. Diline ve bilgisine güvendiği yakın bir hizmetkarını çağırdı. Ey yolcu diye seslendi. Ey ölümsüzlüğün talibi! Öyle kutlu bir seferdir ki bu, muzaffer dönersen şayet, erişemez şanına hiçbir ordu. Padişahın cesaretlendirdiği adam yol hazırlığını tamamlayıp ihtiyaçlarını giderdikten sonra bir gece saraydan ayrıldı. Uzun bir zaman sonra Hindistan'a vardı. Toprakları ve komşu ülkeleri o şehir senin, bu şehir benim karış karış dolaştı. Kime sorduysa ölümsüzlük ağacını şaşkın bakışlarla karşılaştı. Delilik bu dediler. Buna inanılıp da hiç bu kadar yol gelinir mi? Gururlu adam söz gelmesin diye padişahın emriyle geldiğini hiç kimselere söylemedi. Dağları, ovaları ardında bıraktı ama kime sorduysa alaya alındı. Öyle ki gittiği her yerde deli sıfatıyla ün saldı. Hatta bazıları ileri gidip ensesine vurdular şakayla. Ey dertlerinden kurtulmuş, muradına ermiş saf kişi diye seslendiler. Övgüler düzerek alay ettiler. Sırtını sıvazlayıp yüzüne güldüler. Tabii tabii dediler. Hiç boş yere düşer mi insan yola senin gibi böyle saf, böyle temiz niyetlerle? Yıllarca aradı durdu ağacı ama aramasından hiçbir sonuç alamamıştı. Padişahın adamı çok zorluklar çekmişti bu uğurda. Ama hiçbiri bu olaylar kadar acıtmıyordu canını. Her biri manevi bir tokat gibi yüzüne çarpıyordu. Derken günler ayları, aylar yılları kovaladı. Padişah hala ona mal ve para gönderiyordu. Yeter ki ağacı bulsun. Bütün Hindistan'ı baştan aşağı dolaştı adam ama hiçbir iz bulamadı ölümsüzlük ağacına dair. Hangi kapıyı çalsa hayal kırıklığı, kimin peşine takılsa sonu hep hüsran. Ve bir gün bıktı usandı adam hep aynı akıbetle karşılaşmaktan. Ağacı aramaktan vazgeçti nihayet. Ümit ipliği koptu inceldiği yerden. Ve adam padişahın yanına dönmeye karar verdi en sonunda. Hem ağlıyor hem de gidiyordu. Yakınarak geçiyordu her günü çünkü ölümsüzlük ağacının peşinde tüketmişti ömrünü. Bir gece konakladığı handa kerem sahibi bir zattan söz ettiler adama. Adam umutsuzca, "Peki, varayım huzuruna gideyim. Belki onun duası yoldaşım, bilgeliği de yardımcım olur" dedi. Mahzun bir gönülle o zatın huzuruna vardı. Bilgenin yüzünü görünce gözyaşları içinde kaldı. Bilge kişi dedi yalvarırcasına. Acımanın ve bağışlanmanın tam zamanı.
Gördüğünüz gibi ümidimi kaybettim ben. Lütfen bana yardım ediniz. Bilge, kırçıl sakallarını kadifemsi elleriyle sıvazlayarak gülümsedi ve "Açıkça söyle derdini evlat, çekinme," dedi şefkatle. Nedendir bu ümitsizlik? Ne umdun da küsüverdin? Nedir bu çaresizlik? Gurbet ellerde perişan olan zavallı adam yutkunarak konuşmaya çalıştı. Çöl tozları gibi titreyen sesiyle derdini dökmeye başladı tek tek Bilge'ye. Padişahlar padişahı beni bir ağacı bulmak için gönderdi Hindistan'a. Öyle bir ağaç ki yokmuş eşi benzeri. Öyle bir ağaç ki meyvesinde abı hayat gizli. Yıllarca aradım ama insanların alaycı bakışlarından, aşağılanmadan başka hiçbir şey bulamadım. Utancından gözlerini bembeyaz bulutlara dikti ardından. Yanaklarından süzülen yaşlar ay ışığı altında taze inciler gibi ışıldıyordu. Gülümsedi tekrar Bilge. Adamı uzun uzun dinledi ve başladı anlatmaya. Ey gönlü saf temiz insan, dedi. Kendinden gayet emin bir sesle devam etti. Aradığın ölümsüzlük ağacı var ya, o bilgili kişilerde gizlidir. Sen, sen surete aldanmışsın. Solgun kederli gözleri birden parladı adamın. Yüreğindeki maden feneri alevlendi. Bilge'nin yumuşak sıcak sesiyle rahatladı kalbi. Bu arada Bilge sözlerine devam etti. O ağaç, bilgi sahibi kişideki bilgiden başka bir şey değildir. Sen bilgi ağacını bayağı ağaç zannedip yıllarını harcamışsın. İşte bu yüzden koparamamışsın o ağacın meyvesinden. Bilgi ağacıdır o ağaç. Şaşkın bir şekilde nasıl yani diye sordu üstü başı toprak içindeki adam. O bilgi ağacı çok büyük, yüksek ve yayvandır. Allah'ın uçsuz bucaksız her şeyi kaplayan büyük denizinden, sınırsız ilminden olgun insanlara verilen bir hazinedir, dedi Bilge. Konuşurken elleri havada kavisler çiziyordu. Bulutların arasından sıyrılan ayın cılız ışığı altında baktılar birbirlerine. Uzaktan çakal sesleri böldü geceyi. Kuru dal çatırtıları çabuk geçmiş, ateş küllenmişti. Gecenin sihirli güzelliğini bölmek istemeyip fısıldamaya başladı Bilge. Bazen ağaç derler o bilgiye, bazen güneş. Bazen deniz derler, bazen de bulut olur adı. Aslında tektir o. Fakat yüz milyonlarca eseri vardır her dalında, yüz milyonlarca işareti. Bu işaretlerin içinde en değersiz olanı ise senin yıllarını boşu boşuna aradığın ölümsüz bir hayattır.
Adamın kafasının iyice karıştığını anladı Bilge. Sakin bir dille söze başladı yine. Bir örnekle sana anlatayım. Bir adam düşün ki bu adam senin baban olsun. Fakat o aynı zamanda bir başkasının oğlu ve öncekilerin torunudur. Öyle değil mi? Adam başıyla onayladı Bilge'yi. İşte bilgi de böyledir, dedi Bilge. Birine kahır ve düşman olur, birine lütuf ve iyilik. İnsan tektir, vasıflarıysa binlerce. Birini bilen diğerine karşı nankör olur. İşte bu yüzden her kim ki o ağacı tek adla çağırıp o ada takılırsa, senin gibi ümitsizlik denizinde boğulur, perişan bir halde kahrolur. Sen de isimlere takıldığın için perişan olmuşsun bunca zaman, dedi Bilge. Peki ben şimdi ne yapacağım, dedi adam çaresizce. Sanki gecenin karanlığında kaybolmuş gibiydi. Gülümsedi ve çok kolay dedi Bilge. Bu ağaca kanıp mutsuz olacağına bilgiyi Allah'ın bir sıfatı bil. Sen isimlerinden kuru, çorak topraklarından vazgeç. Sıfatların derin bereketli sularına dalıver en kısa zamanda. Derin bir sessizlik oldu. Küllenmiş ateşin son kıvılcımları fırtınaya yakalanmış yapraklar gibi havada savrulurken usulca mırıldandı Bilge. İnsanların ayrılığa düşmesi işte hep bu ad kavgası yüzünden. Sıfatı düşünen kim? Oysa manaya ulaşan rahat eder. Ancak bir başkası değil. Sustu adam ve Bilge ses etmedi. Çakal ve rüzgar da sustu. Gökte ayın cılız ışığı ve yerde sönmüş çöl ateşiyle ışıdı gece. Akıllı kişi taneyi alıp ölçüyle iltifat etmez. Aralarında sözden hiçbir eser yoktur zira. Surete aldanan ne amacına ulaşır ne aradığını bulur. Ve sonra kahrolur. Ve sonra ümitsizlik rüzgarı eser can yurdunda. İsimler birer künyedir uyanık kişiye. Sen kurumuş ağaca bakıp da üzme kendini. Seni o yüce zata ancak sıfatlar ulaştırır. Gösteriştir halkı birbirine düşüren. Oysa her renk mana ikliminde birdir. İşte bu yüzden her masalın sonunda dediğim gibi ne olur izin vermeyin içinizdeki güneşin batmasına. Çünkü en acı şiddetli kötülük sahiplerinin bile içinde merhamet adlı bir çınar ve kanadında sevda vardır. Umutla, merhametle, aşkla. Yazının, anlatılmamış hikayelerin, masalların ve müziğin sonsuz sihrine, en çok da siz beni dinleyen o güzel yüreklere en derin sevgilerimle. Bir sonraki gece masalcısında görüşene kadar kendi hikayenizin kahramanı olun, kendi masalınızı yaşayın ve lütfen beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Necmettin Tetik.